Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutlu bir haberle karşınızdayım. Bakalım aynen. Manisalı erkeğimiz bastı arkadaşlar. Kaç gün? 3 gün mü? 4 gün sonrasına geldi. Ayağındaki yeşil çıçıttan biliyorum. Bugün ben 8 tane uçurdum. 9 tane olmuşlardı. Dedim Allah Allah, bir yabani mi gelmiş falan. Böyle bir düşünce içerisindeydim. Dedim herhalde yabani ise kakar gider, gelmez bunlarla. Bir baktım ki ayağındaki çıt çıtı gördüğüm zaman zaten dedim ki bu bizim kuş ya. Helal hoş olsun ama 3 gün mü 4 gün mü gezdi. Bugün ne günlerden ya hatırlamadım ama şimdi, ama rahatlıkla bir 3-4 gün gezmiştir yani kesinlikle. Zaten giderken de şu bizim kırmızı beyaz çıt çıtlı bir erkeğim var. Şu an yem atayım ha şu. Erkeğimizi de aldı götürmüştü. Giderken de zaten bunu götürmüştü. Bu geri geldi ertesi gün ama Manisalı gelemediydi. Görüyorsunuz arkadaşlar 9 tane oldu. Bu uçanları satmaktan vazgeçtim ya. Gerçekten satarsam zaten şu ispirleri, şinasi var bir takım. Bir takımda posta var. Onları burada uçuramıyorum. Onlar buranın kuşu olduğu için. Sesim biraz titriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dışarısı çok soğuk. Bir takım ispir, bir takım lahor, lahor şinasi diyelim. Bir takım da posta. Takımlar, o bir takım postanın da bir tane yavrusu var zaten. Şu leğenin üzerinde yatıyor. Gel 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 gel. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Bastırdık sana be. Helal olsun sana ya. Arkadaşlar ben bu kuşları aç da bıraksam, tok da bıraksam akşam olmadan eve gelmiyorlar ya. Bunlar nedir? Bunlara ne yapacağız arkadaşlar? Bunlara bir kesin bir çözümünüz, kesin bir tarifiniz var mı acaba? 2 gün aç bırakıyorum. Yine aynısını yapıyorlar. 3 gün aç bırakamam. Dayanamam o kadar. Vicdanım el vermez. Ama 2 gün bıraktım aç. Gene kapıyı açtım. Sabah açtım. Yine gelmediler kümese. Akşama kadar gelmiyorlar arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Evet arkadaşlar, uçanlarımızdan Manisalı postamız geri geldi. Ama 3-4 gün gezdi. Helal hoş olsun. 150 milyon verdik aldık, kısır çıktı ama uçumuna da gerçekten kanıtladı kendisini bize. Artık damızlık olmaz da uçum açısından bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Ayağındaki çıt çıttan tanıdım zaten ben. Dedim kesin yabanidir ama yabani de olmadığını kanıtladı zaten.
Bu mutlu anımı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir telefon geldi. Telefon görüşmem vardı. Güzel bir haber aldık iş konusunda. Artık sabit ve sürekli bir işimiz olacak. İnşallah kuşlarımıza vakitimizi ayıramayacağız. Ama kısa kısa videolarını isterim. Eşim çeker. O ilgilenir zaten. O benden daha iyi ilgilenebiliyor. Mesela şu an ben varım diye ilgilenmiyor kuşlarla. Ama beni de pencereden olsun, başka yerlerden olsun izliyor. Kapıdan olsun izliyor yani. O da meraklı zaten. Eşimi bu konuda çok seviyorum. Bana destek olduğu için. Ondan yani Allah razı olsun. Herkesin eşi böyle olmayabiliyor. Bakın böyle ötün ya. Yok arkadaş, bunlar kamerayı gördü mü pusuyorlar ya. Kamerayı kapattığım zaman arkadaşlar kuşları bir görseniz yani böyle güldür güldür ötüyorlar. Hele zaten şu çatıda zaten daha beter oluyorlar yani ötme konusunda, kızgınlık konusunda. Ama arkadaş buraya geldiği zaman ya da bir kameraya başladığımız zaman çekime hemen adamlar susuyor. Sizden utanıyorlar sanırım. Sizden çekiniyorlar. Aslında bunları da yarın şeyden salmayı düşünüyordum. Arsin'den ya da Araklı'dan ya da Yomra'dan salmayı düşünüyordum bu 9 kuşumuzu da. Gerçi bu Manisalı yeni geldi ama olsun. Manisalı kuşumuz da hangisiydi? Onu göstereyim arkadaşlar. Şu. Ayağında bakın yeşil çıt çıt var. 2015'li kısır diye tahmin ediyorum. İki dişiye denedik. Yumurtaları boş çıktığı için daha da eşe atmak istemiyorum. Bundan umudu kestim yani ben damızlık konusunda. Ama kaliteli bir damızlık olur diye düşünüyorum. Tabii ki kaliteli ürünler kullanılması gerekiyor. Yem konusunda, vitamin konusunda. Ama onları da burada değil de ilerleyen zamanlarda gideceğimiz yerde inşallah yapacağız arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla başınızı ağrıtmayalım. Daha fazla lafı da uzatmayalım. Kuşlarımızın son durumu bu şekilde. Bilginiz olsun diye göstermek istedim. 8 uçanımız vardı. 9 uçanımız oldu. Zaten eşim de uçurmayı çok seviyor. Çitli kuşları pek sevmiyor ama uçanları çok seviyor. Uçanlarla ilgilenmeyi. Sıkıntı yok. O uçursun, o ilgilensin, o gıdasını alsın. O heyecanını yaşasın kuşlarda.
Bakalım inşallah hayırlısıyla. Zaten çalışmam gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü taşınacağız buradan. Hemen değil tabii ki. Ama taşınacağım. Taşınacağımız için de para lazım. Mecbur. Gideceğimiz yerde güzel bir kümesimizi yapmayı düşünüyorum. Böyle hepsinin 2'ye 2 olmasını istiyorum. Mesela erkek kümesi bir tane 2'ye 2, 2 metre 2 metre yine aynı şekilde dişi kümesi. Bir tane de 2 metre 2 metre damızlık kümesi. Konarganın altını da zaten şey yapmayı düşünüyorum. Böyle tel örgülü yapmayı düşünüyorum. Aklımda çok güzel projeler var. İnşallah gideceğimiz ev sahibi de konuşacağız zaten. Konuşmadan gitmeyeceğim. Kuş işini konuşacağım yani. Dama izin vereceksen ya da bahçeye izin vereceksen ben güvercinlerimle geleceğim gibisinden konuşacağım. Ve bana 2-3 gün sonra da çık git gibisinden falan konuşamayacak. Çünkü ben başta biletimi keseceğim. Başta konuşacağım yani. Helal olsun yiğidim. Yani böyle düşünüyorum arkadaşlar. Mesela konarga altına da aldığımız yavruları koyarız. Çünkü yavru kuşların dirençleri düşük olduğu için anaç kuşlara da kuşlardaki rahatsızlıklarda hemen alışmasın, kapmasın diye düşünüyorum. Öyle bir düşüncem var. Ama kümesleri pirketten değil de tahtadan yapmayı düşünüyorum. Nasıl söyleyeyim, bu OSB gibi ama şeyli olacak, vernikli olacak ve dışını da saç ya da çadırla çevirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sacla çevirirsem zaten dışa elektrik vermeyi düşünüyorum. Dışına kümesin. Çünkü hırsızlık olacak illaki gideceğimiz yerde. Hırsızlığın önüne geçebilmek için sürekli de ben damda yatamam ya da bahçede yatamam. Sürekli elektriğimizi akşamları veririz kümesimize. Yakalanırsa da gelirse de elektriğe çarpılsın. Cezasını o şekilde görsün. Zaten ben yakalarsam insan gibi hale getirmem onu. Çünkü emek hırsızlarına karşı çok büyük bir kızgınlığım var yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir zaman bu zamana kadar kimsenin emeğinde gözüm olmadı. Allah da kimsenin gözünde emeği varsa Allah da onun gözünü çıkarsın yani, öyle söyleyeyim sizlere. Yazık günah yani arkadaşlar. Mesela biz bunları seviyoruz, sayıyoruz, değer veriyoruz, hizmet ediyoruz. Bir çırpıda adamın biri gelip kümesi komple boşaltıp gidiyor. Böyle bir şey var mı ya? Olabilir mi ya? Mümkün değil. Yakaladığım anda zaten paramparça ederim yani onu. Öldürmekten beter ederim yani, öyle söyleyeyim kısacası arkadaşlar. Emek hırsızlarına karşı böyle bir zaafım var. Açıkçası öyle söyleyeyim. Kuşlarımı özleyeceğim. Kuşlarımı özleyeceğim.
Ama sıkıntı yok. Zaman zaman eşim videosunu gönderir diye düşünüyorum. Çünkü işime odaklanmam lazım. Para lazım. Taşınacağız, kümes yapacağız. En kaliteli yemler alacağız. En kaliteli vitaminler. Gervit'in vitaminini alacağım ya arkadaşlar. Gervit'in vitaminini alacağım inşallah. Ya bu Depovit, Bepovit uğraşmak istemiyorum yani böyle şeylerle. Gerçekten mesela ben bir video izledim belgesel tadında. Arkadaşlar 1 saat 10 dakika video. İnanır mısınız o videoyu ben en aşağı 15-20 kere izlemişimdir yani abartısız bir şekilde. Çünkü neden? Adam hakkını veriyor arkadaşlar ya. Gerçekten böyle adam anlatırken sanki yaşıyordu yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Artık oradan da bayağı bir 4, 5, 6 çeşit ilaç değil de vitamin tarzı şeyler öneriyor adam videoda. Bunları da tabii ki ben not aldım defterime. Benim bir defterim var. Kara kaplı değil ama mavi kaplı. Sıkıntı yok. Onları da inşallah gittiğimiz yerde aldıktan sonra uygulayacağım arkadaşlar. Sizlerin de faydalanmasını isterim tabii ki. Ama güvercin işi arkadaşlar kısacası şöyle söyleyeyim. Bu artık normal sıradan gariban insanların bakabileceği bir hobi olmadı. Olamadı maalesef. Çünkü neden? Adamlar yeme zam, elektriğe zam, suya zam, ne bileyim vitaminlere zam, haplara zam, markalara zam, her şeye zam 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 olunca artık insan ne yapıyor? Mesela adam diyor ki benim bütçem 10 tane kuşa bakabilir. Adam 20 tane kuşu varsa 10 tanesini satmak istiyor. Mesela şimdi ben bu kuşlarım bana yeter. 9 tane uçanımız var zaten. Orada da bunları uçuracağım zaten inşallah. Satmayacağım zaten. Bu uçanlardan vazgeçtim arkadaşlar. Satmıyorum. Ama bu İspir, Rakkas, Şinasiler ve bir takım da orada postamız var. Uçurmadığımız, burayı bildirenler olduğu için onları sahiplendirmek istiyorum. Zaten onları da bu akşam sahiplendiririm diye düşünüyorum. Bir abi vardı. Sizlerden iyi olmasın. Bizi sever sayar. Yardımcı oldu birçok konuda. Yem konusunda, alıp gelme konusunda, yani taşıma konusunda. Aracım olmadığı için benim, kendisinin aracı vardı. Allah razı olsun, yardımcı oldu bize. Bizi kırmadı. Bize her zaman destek oldu. Güzel bir abimiz. Mesela bazı ilaçları ben eczaneden alamıyordum burada tanıdık olmayınca. O abimiz sayesinde aldım. Allah razı olsun. Kendisi de Araklı'da. O da şey besliyor.
Süs güvercini besliyor. Süs dediğim böyle şey platin gibi. Benim pek anlamıyorum da onların şeyinden Miro tarzı gibi falan bakıyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. Hatta kendisinden de bir alışverişimiz olmuştu geçenlerde. Bir takım posta vermiştim kendilerine ben. Bir tane erkek hünkârı almıştım. Onları da tabii ki hünkârıyı sahiplendirdim. Bir çift verdiğim postada yani öyle güzel bir postaydı. Öyle sıradan bir posta değildi. İnşallah tüyleri kadar hayrını görsün abilerim. İkisi ortak zaten. İki ortak olduğu zaman zaten daha bir farklı oluyor. Bir de şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Mesela benim maddi ve yer sıkıntısında sorunlarım var. Yanlış anlamayın, sizlerden yardım talep etmiyorum. Yani bana yardım edin falan demek istemiyorum. Ama şuna bir değinmek istiyorum. Şu konuyu bir anlatmak istiyorum sizlere. Kusura bakmayın. Yani benim ağrıma gidiyor bazı şeyler. Ya şimdi mesela tamam ben kirada olabilirim. Sıkıntı yok ama korunaklı bir kümes yapabilirim imkanım varsa. Ve zamanım varsa zamanımın yetebileceği kadar kuş bakabilirim. Ve benim yeter ki mesela babam benimle görüşüyor mu görüşmüyor mu biraz kararsızım yani onu söylemekte. Yani görüşüyor ama nadir yani, öyle söyleyeyim sizlere. Keşke benim babam sevse bu güvercinleri, beni desteklese. Mesela bir ortağım olsa beni maddi açıdan desteklese. Ya arkadaşlar bu kuşları tanıyamazsınız, yemin ederim tanıyamazsınız ya. Ama işte Allah öyle bir insanlara imkan veriyor ki ama değerlendiremiyor. Allah bazı insanların da işte imkan vermiyor, kısıtlıyor onu. O da işte kendi çapında çırpınıp duruyor aynı benim gibi. Ama sıkıntı yok. Ben sabretmeyi, azim etmeyi seven bir insanım. Çok şükür hiçbir zaman yılmadım, pes etmedim. 28 yaşındayım ama şu an beyin yaşım yani 45-50 civarı gibi diyebilirim yani yaşadıklarımdan dolayı. Benim yaşadıklarım yani tamam herkes yaşamıştır da bazı sıkıntılar, sorunlar. Ama benim yaşadıklarım öyle sıradan kolay güzel şeyler değildi. Bu konuda da kendimi seviyorum. Çünkü neden hiçbir zaman her şeye rağmen pes etmedim. Direndim, direndim, çabaladım sürekli. Ki çıktım da yani her kötü düştüğüm çukura kendim tek başıma çıktım. Kimse benim elimden tutup da Yasin çık, Yasin bırak, buralar kötü, buralar kötü, burası iyi diyen olmadı. Kendim düştüm kötü yola, kendim düştüm, kendim kalktım yani öyle söyleyeyim. Çok şükür artık tertemizim. Bir tek sigaram var. Allah'a şükürler olsun. Bir tek de kuşlarım var arkadaşlar. Bir de canımdan sevdiğim eşim ve çocuklarım var.
Bir zamanlar yakınlarda zaten ben bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bizim destekleyen arkadaşlarımız Hayri Öğüt var mesela. Güzel video paylaştığımız zaman kardeşimiz, çok teşekkür ediyorum ona da buradan 5-6 tane birden yorum yapıyor. Allah razı olsun. Yani o yazması bile yeterli bizim için. Mesela Güvercin Aşk var İstanbul'da. O da o abimiz de, abimiz mi kardeşimiz mi artık yaşça bilmiyorum ama sıkıntı yok. Bizim orada adam olana abi denir. Ben abi diyorum. O da çok güzel emek veriyor kuşlarına. Balkonda, o da teras katında çok güzel yapmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Mesela yurt dışından bir abimiz bizi takip ediyor. Mutlu TV. Ona da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Benim aklıma gelenler bunlar. Yorum yapanlar, beğenenler, bizi sevip sayanlar, bizi destekleyenler. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Yani varlıklarını en azından hissettiriyorlar, yazıyorlar, beğeniyorlar. Yorumlarda belirtiyorlar yani kendilerini. Yani çok şükür ki seviliyoruz da, sevildiğimizi de biliyoruz yani. Affedersiniz, yanlış anlamayın, bokunu çıkarmıyoruz. Elimizden geldiği kadarını anlatmaya, yapmaya, öğretmeye çalışıyorum kısacası. Ama ne bileyim arkadaşlar, bazı şeyler işte olmayınca olmuyor. Bir de arkadaşlar burayı ben söktüm, bu salmaları ki neden söktüm? Taşınacağız. O yüzden buraları söktüm ki rahat olsun burası. Şu tarafta komple odun vardı. Bugün onların hepsini bir doğradım. Ayıptır söylemesi, kestim yani destereyle. Malum bazı şeyler olmayınca elle, güçle oluyor. Şimdi bu 9 kuşumuzu burada uçuracağız. Zaten şurada da bir yavrumuz var. Satılmazsa onu da buraya alacağız arkadaşlar. Dişi ama kızışana kadar uçsun burada. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Boğazım kurudu. Emin olun sizlerle hepinizle konuşmayı, tanışmayı çok istiyorum. Ama işte zaman önemli tabii ki. Ama bunların hepsinin olması için de ne yapacağız arkadaşlar? Sabır edip, azim edip çalışacağız. Maddi olarak öncelikle kendimi bir toparlamam lazım. Kusura bakmayın, beni bu konuda yargılamayın. Lütfen rica ediyorum. Beni hoş görmenizi, anlayışla karşılamanızı rica ediyorum sizlerden. Siz zaten değerli, güzel insanlarsınız benim için. Kalbinizin güzelliği, gönlünüzün temizliği zaten yüzlerinize yansıyor zaten. Oradaki yazılarınızda, şivelerinizde belli ediyorsunuz zaten. Yani bu konuda sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bugün arkadaşlar bu mutlu haberi sizlerle paylaşmakta amacım, videoyu 10 dakika yapmak istiyordum. Maalesef kusura bakmayın, çenem düştü. Bir 18 dakika 19 dakika yaklaştık. Şu ı demeyi de nefret ediyorum videoda <laughs> söylemekten ama <laughs> nedense sürekli de söylettiriyor olmayacak şeyleri. 20 dakikaya tamamlayalım. Bu videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Bugün günlerden de Cuma değil mi? Aynen Cuma. Bugün günlerden Cuma arkadaşlar. Bunu bugün paylaşayım. Siz bir izleyin baba. Siz de benim gibi mutlu olursunuz inşallah. Şş, kendinize gelin. Burada video çekiyoruz da arkadaşlarımıza, dostlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize izletiyoruz sizi de. Bir kendinize gelin de böyle enerjimi çekmeyin benim de, böyle üzgün durduğu zaman bunlar arkadaşlar enerjim çekiliyor benim ya. Ama bunlar böyle cin gibi durduğu zaman, öttükleri zaman var ya, benden mutlusu, benden neşelisi, benden iyisi yok yani, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımla.